Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. En sevdiğiniz serilerimden biri olan ünlülerin hem Instagramlarını hem de stillerini kopyaladığım videomun dördüncüsüyle karşınızdayım. Bu videoda da çok ama çok keyifli ve çok sevdiğiniz isimler var. İzlemeye devam edin. Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ben video yüklediğimde sizlere anında bildirim gelmesini istiyorsanız oradaki minik zil işaretine basmayı unutmayın ve eğer isterseniz ilk isimle başlayalım. Buyurun. Evet, İlk isimle başlıyoruz. İlk ismimiz Stranger Things'den tanıdığımız, aslında Stranger Things'in başrolündeki Millie Bobby Brown. Bence gerçekten Millie çok ama çok şeker bir kız. Instagram'ına baktığımda böyle çok günlük hayatında kullandığı görünümler yok. Daha çok böyle hani ödül törenlerinde giydiği çok daha şaşalı abiye kıyafetler var. Millie'nin Instagram'ında en beğendiğim görünümü kesinlikle benim de şu anda üzerimde görmüş olduğunuz bu görünüm oldu. Tam olarak yaşına uygun çok şeker bir kargo pantolon giymiş. Benim de pantolonum onunkine çok benziyor. Paçalarını kıvırmış. Ben de aynı onun gibi kıvırdım. Gömleklerimiz de birbirine çok benziyor. Kumaşını zaten ilk görüşte hemen Instagram'dayken anladım. Viskoz kumaşlı bir gömlek giymiş. Ben de çok severim bu kumaşı. Onun sadece gömleğinin kolları benimkinden birazcık daha uzun ve hafif daha böyle bir bol karpuz kol gibi duruyor. Ama düğmeleri çok çok benziyor. Birazcık da onunki hafif kısa ama genel olarak gömleğin formu gerçekten birebir aynı. Tokalar. Ben de aynı Millie gibi kendime toka aldım. Ben de bu arada markalarını söyleyeyim. Benim pantolonum markası H&M. Gömleğim LC Waikiki, tokalarım Bershka. Tokaların kullanımını da çok sevdim. Onun saçları kötü olduğu için ona gerçekten çok çok yakışmış. Yandan aslında incecik bayıldığım bir vintage Gucci çanta takmış. Gerçekten çok beğendim çantasını. Ben onun gibi aynı formda ince askılı bir vintage Gucci bulamadım ama ben de ona benzer yandan asma başka bir çanta taktım. Bence Millie'nin görünümüne gerçekten çok ama çok benzedi benim yaptıklarımda. Bu fotoğrafı da asansörde çekmiş. Biliyorsunuz benim en sevdiğim şey ünlülerin stillerini ya da YouTuber'ların stillerini kopyalarken aynı zamanda tabii ki Instagram'larını da kopyalamak. Birebir aynı pozu vermeye çalışmak. Elimden geldiğince Millie'nin de pozunu vermeye çalıştım. Kolay gibi gözüken bir poz. Aslında tabii ki o anlık yaptığı için hemen onun dilini çıkartıp böyle ayağını kaldırıp anlık bir poz vermiş. Ama ben hani durup onun yaptığı pozu birebir yapmaya <laughs> çalıştığım için şu an kaldırdığım sağ bacağın ön kısmını hissetmiyorum. O kadar aslında zormuş. Orası direkt kasıldı. Bayağı acıyor. Ama çok şeker, çok sevimli bir görünüm. Şöyle söyleyeyim, bunu normal hayatında giyer misin dersiniz. Kesinlikle giyerim. Zaten ben bu pantolonu çok seviyorum. Daha önce de giymiştim San Francisco'ya gittiğimizde. Gömlek zaten bayıldığım bir gömlek. Yaz kış en sevdiğim kumaşlardan bir tanesi. Tokaları bu şekilde takmam. Çok popüler olduğunu biliyorum. Son zamanlarda toka trendi oldukça var. Ama yine de bence sevimli durdu yani. Dışarıda gezerken kimse aa bu kadın ne giymiş diye bakmaz. Ben çok sevdim.
Sé lo que siento, pero tú no. Nos entendemos haciendo el amor. No hay nada más que eso, estamos perdidos, perdidos. Y yo te resumo en el desayuno, éramos pares, no éramos uno ni un
Herkesin sevgilisi Dua Lipa'nın da Instagram hesabına baktığımda açıkçası biraz böyle çok daha festival kıyafetleri, yine aynı şekilde böyle davetlere, kırmızı halılara gittiği görünümleri daha çok mevcut. Günlük görünümleri çok çok azdı. Benim hani en çok beğendiğim ve gerçekten bundan sonra da uygulamak isteyebileceğim bir görünümü yapmak istedim özellikle. Dua'nın gömleğiyle çok ama çok benziyor. Benimki birazcık daha pembe, onunki sadece birazcık daha bej ama aynı formda, aynı kumaşta ve aynı pötikareli gömleğimiz birebir. Dua içine turuncu bir sütyen giymiş. Normalde ben bunu büyük ihtimalle bulamam diye düşünüyordum ama onu da buldum. Sadece benimki bralet şeklinde, onunki gerçekten sütyen şeklinde ama aynı dantelde, aynı yine kumaşta olduğu için çok ama çok benzedi. Gerçekten bu uygulamayı da çok sevdim. Bundan böyle özellikle yaz mevsiminde böyle gömleklerin içine renkli braletler giyebilirim. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey uygulamak. Dolayısıyla bana ilham vermiş oldu. Zaten altında klasik bir kot pantolon vardı. Ben de her zaman giydiğim Bershka pantolonumu giydim. Pantolonum Bershka, gömleğim mavi, içimdeki bralet de Victoria's Secret'ın. Gözlüğümüz gerçekten çok ama çok benziyor. Benimki de Versace'ın bir vintage gözlüğü. Form olarak birebir benziyor. Onun çantası hiç hani bende olmayan tarzda bir çanta. Ben onun yerine ona en benzeyen çantamı kullanmaya çalıştım. Zaten çok gözükemedi. <laughs> Melisa'nın koltuğundan dolayı da sanırım çanta fotoğrafta. Ama bence görünümün bütününe baktığınız zaman kolyesiyle birlikte gömlek, içerisindeki turuncu sütyeni, braleti ve verdiğim poz gerçekten bence çok hoş oldu. Ben açıkçası çok benzettim. Siz ne diyorsunuz?
Tú no. Nos entendemos haciendo el amor. No hay nada más que eso.
Bence bu tarzın kime ait olduğunu çok çok iyi biliyorsunuz. Açıkçası Böyle ofisteki arkadaşlar direkt giyindiğimi gördüklerinde hani tanırlar mı sizce kim oldum dememe kalmadan direkt Billie dediler. Artık sanırım Billie tamamıyla kendine has tarzıyla bir şey olmuş, kült olmuş durumda. İlk gördüğünüzde hemen anlaşılıyor. Billie gerçekten çok güzel bir kız. Neon renkleri ben de Billie kadar çok seviyorum. Bu bereyi zaten çok çok daha henüz böyle neon trendi olmadan önce ben satın almıştım Tokyo'dan. O zamandan beri de çok severek kullanıyorum. Bütün olarak da kullandığım var. Hatta benim Instagram'da San Francisco'da çekildiğim bir neon eşofman takımının altında çok fazla Billie, Billie, Billie Eilish, Billie Eilish, Billie Eilish yorumları gelmişti. Ben o vesileyle Billie'yi dinlemeye başladım ve gerçekten son zamanlarda da en çok sevdiğim şarkılar kesinlikle ona ait. Mükemmel bir albümü var. Eğer hala Billie'nin şarkılarını dinlemediyseniz mutlaka ve mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çok şey kaçırıyorsunuz çünkü. Tarz olarak da Billie'nin zaten Instagram'ına baktığınızda sürekli şekilde hep bol şeyler giydiğini göreceksiniz. Ağırlıklı olarak %90 hep eşofman üstü ve eşofman altı giyiyor Billie. Hep de özellikle büyük olanları. Ben hani çok fazla eşofman kısmını bulamadım çünkü zaten biliyorsunuz henüz yaz. Kış dönemi olsa Billie'nin tarzındaki eşofmanlar kesinlikle bulunabilir. Bence zaten önümüzdeki kış çok fazlasıyla göreceğiz mağazalarda. Ben özellikle bu görünümünü yapmak istedim. Bence çok benzedi. Şort ve tişört olarak her ikisi de Koton'un erkek bölümünden aldım. Tabii ki Billie'nin şortu Gucci'ydi. <laughs> Onu hani bulmam mümkün değil ama ona en benzeyen tarzda bir şort bulmaya çalıştım. Model olarak aynı, desenleri de bence bayağı bir andırıyor. Tişörtümüz neredeyse aynı renk, onunki de böyle kiremit rengi büyük bir erkek bedeni gibi bir tişört. Şapkamız birebir aynı gerçekten, o çok şaşırtıcı. Normal şartlarda bu dönemde böyle bir bereyi bulmak mümkün değildi ama dediğim gibi ben önceden sahip olduğum için zaten görünce tamam dedim, ben bu görünümü yapmak istiyorum. Gözlüğümüz benziyor aslında. Onunki de çünkü böyle tamamen hani çerçevesiz gibi full yekpare bir camı var gözlüğünün. Benimki sadece bir tık kokoş kaçtı. Hafif böyle taşlı bir gözlük ama gerçekten model olarak çok çok benziyor. Ben Billie'nin tarzını Billie'ye gerçekten çok yakıştırıyorum. Hani neon trendini çok seviyorum. Dediğim gibi önceden de uyguluyordum. Bundan sonra da uygularım ama hani bütünlüğüyle bu kadar bol giymek istemem. Çünkü çok bol kıyafetlerde kendimi olduğumdan birazcık daha kilolu hissettiğim için. Ama Billie'ye kesinlikle çok yakışıyor. Selena Gomez'le devam ediyorum. Selena'nın da Instagram hesabı aslına bakarsanız çok da fazla aktif değil. Yani günlük hayatında giydiği görünümleri çok fazla paylaşmıyor. O da yine aynı şekilde böyle ödül törenlerinde giydiği, özel işte tasarımcılara ait, Louis Vuitton'a ait vesaire. Artık hani o ödül töreninde kimi giydiyse onların genelde hep hani görünümlerini paylaşıyor.
Bu da aslında çok günlük bir görünüm olmamakla birlikte çok beğendiğim ve hani normal hayatta da uygulanabilecek bir görünüm olduğundan zaten fark ettiyseniz genelde elimden geldiğince daha böyle günlük hayata adapte edilebilecek görünümlerini seçmeye çalışıyorum. Selena'nınki de çok beğendim. Genelde ben böyle halter kesim, hafif crop topları çok çok beğeniyorum. Çok güzel böyle omuzlu gösteriyor. Üzerine böyle gri siyah antrasit tarzında bir benimki gibi kot ceket. Onunki bir tık daha, birazcık daha böyle bir oversized'ı. Öylesini bulamadım maalesef. Ama yine de hani tarz olarak birebir aynı zaten. Kot ceket yani ne kadar değişik olabilir. Gözlüğü gerçekten bulmak çok kolay değildi. Ama en benzerini yine kırmızı camlı gözlüğü de yaptım. Selena bu fotoğrafta da saçını böyle uçlarını kahkül yapmış. Perçem şeklinde kullanmış. Tabii ki çok daha düzgün yapılabilir. Buna birazcık daha jöle, sprey vesaire sürüp ve tarayıp hani aynı şekilde bırakmak olabilir. Ama ben şu an çok hızlı yaptığım için elimden geldiğince en pratik şekilde bir dakikada benzetmeye çalıştım. Altında da bu arada gri bir eşofman altı vardı. Aynı benimki gibi. Ben de altına gri eşofman altı aldım. Tamamıyla aslına bakarsanız görünüm çok ama çok benziyor. Bir Dilan Deniz görünümüyle karşınızdayım. Dilan'ın zaten güzelliği bence dillere destan. Gerçekten çok ama çok çok zarif, böyle cool gibi bir kız. Çok beğeniyorum Dilan Deniz'i. Instagram'ına baktığımda yine aynı şekilde böyle daha çok hani Cannes'da işte Magnum'un eventine katıldığı fotoğraflar, birazcık daha böyle global eventlere katıldığı fotoğraflar ve haliyle onların görünümleri var. Çok böyle günlük görünümlerini paylaşan biri değil. Eğer günlük görünümleri varsa onlar hep genellikle ya bikini ya böyle şort, hani hep yazlık şeyler, üstünde bikini altında şort gibi. Dolayısıyla çok kolay bulamadım. Yine günlük hayata adapte edebileceğimiz bir görünüm bulmakta biraz zorlandım. Ve bunu buldum. Gerçekten üzerimizdeki ve altımızdaki çok benziyor fakat onun altındaki zebralı bir pantolon, her yer talan edildi. Zebralı bir pantolon bulamadık fakat onun yerine zebralı bir etek bulduk ve eteği pantolon haline getirdik. Bence çok akıllıca oldu. Üzerimizdeki sweatshirt de gerçekten çok benziyor. Yine bu mevsimde aslında böyle bir şey bulmak çok zor. Altındaki bu arada etek koton. Çok beğendim bunu. Daha önce de kotonun leopar desenlisini giymiştim. Artık bu sene de zebralıyı giyerim. Üzerimdeki de Bershka. Bunu da indirimden aldım zaten. Kıştan kalma 30 lira fiyatı. Bu tarz böyle bir crop top. Pozu da bence tam verdiğimizi düşünüyorum. Bence genel görünüm olarak böyle bir dönemde Dilan'ın gerçekten görünümünü bulmak zordu ama başardığımızı düşünüyorum.
Evet, sizlerin isteğiyle görünümünü kopyaladığım bir oyuncuyla devam ediyorum. Ebru Şahin. Açıkçası daha önce Ebru Şahin'i hiç duymamıştım. Hercai dizisinde oynamış bildiğim kadarıyla. Ben daha önceki, bu dedim ya dördüncü oluyor. Bundan önce 3 tane stilleri kopyaladığım video yapmıştım. Aynı zamanda Instagram'ları. Hepsi videonun sonunda soruyordum işte kimleri daha fazla yapmamı istersiniz lütfen yazın diye. Ebru Şahin çok fazla geldi. Çok şaşırdım hani Beren Saat değil, ne bileyim Serenay Sarıkaya değil. Gerçi Serenay Sarıkaya'da yaptık ama böyle çok tanıdığım ve çok böyle bildiğim bir isim olmadığı için. Baktım Ebru'nun profiline de bayağı takipçisi varmış. Bizim ekipteki arkadaşlar da tanıyorlarmış. Aa, Hercai dizisindeki oyuncu falan diye. Çok şeker bir kız, saçları falan kıvır kıvır. Tabii ki hani o açıdan çok saçlarımı kendisine benzetemedim ama bu görünümünü çok sevdim. Onun da yine genelde hep böyle diziden ya da işte daha işbirliğiyle alakalı yaptığı markalarla ya da böyle dizi setlerinde falan çekildiği fotoğrafları var. Çok fazla böyle günlük görünüme yine adapte edilebilecek bir kombin, görünüm, daha doğrusu kombin değil, görünüm yoktu. En beğendiğim kesinlikle bu oldu. İçindeki koton, üzerindeki Stradivarius. Biz Ebru'yla aramızdaki tek fark Ebru'nun üzerindeki o kısa trench coat'un birazcık daha böyle kahverengi olması. Ama onun dışında gerçekten içerisindeki o çizgili elbiseye, ayağındaki bordo kahverengi çoraplara kadar hepsini buldum. Bence son derece benzedi. Fotoğrafı çektiğimiz yer gerçekten çok komik oldu. Diğer ünlülerin Instagram fotoğraflarındaki arka planlar bence kesinlikle Ebru'nunkine göre çok daha kolaydı. Aralarında en zor olan bence Ebru. Çünkü o tarz bir eskitilmiş kapı hem de iki tane kapının arasında taş bir duvarda fotoğraf çekmek çok zordu ama ona da mümkün olan en güzel çözümü getirdik. <laughs> Bu alışveriş merkezi içerisindeki bir muhallebicinin duvarını kullanarak. Bence çok tatlı oldu. Ben çok sevdim açıkçası. Görünümü de çok sevdim. Bunu kendi hayatına, günlük hayatına adapte eder misiniz derseniz kesinlikle ederim. Bence tam bir ilkbahar ya da böyle çok soğuk olmayan sonbahar mevsiminde kullanılabilecek harika bir görünüm.
Why do I need to be good all the time? I'm wrapped around his finger, but he is mine. Don't care what they say, too late anyway. Why do I need to be good all the time? Yeah, he gets when I'm in a bad mood. Then he knows how to make it alright.
Yeah, I get that he got a history, but I
Ve serimizin son ismi İrem Helvacıoğlu. Beni ne kadar çok İrem'e benzettiğinizi biliyorum. Neredeyse bütün videolarıma ve bütün fotoğraflarımın altına ne kadar çok İrem Helvacıoğlu'na benziyorsun yorumları geliyor. Ben o kadar çok benzetemiyorum ama gerçekten çok benzeten olduğu için ve bu seriye özellikle İrem'i çok istediğiniz için kesinlikle eklemem gerekiyordu. İrem de böyle Instagram'ını çok aktif kullanan biri değil. Şu anlamda aktif kullanan biri değil. Hani böyle spesifik olarak Instagram'a özel bir görünüm yapıp hani bir stil fotoğrafı çoğu zaman koymuyor. Ya set fotoğraflarını koyuyor ya gerçekten gittiği bir yerde hani arkadaşlarıyla görünümünün çok gözükmediği, kıyafetinin çok gözükmediği fotoğraflar koyuyor. O yüzden hani açıkçası yine günlük hayata adapte edebileceğimiz bir görünüm bulma konusunda birazcık zorlandığımı itiraf etmeliyim. Fakat birebirini yaptım sizin için. Gerçekten birebirini yaptım. Biliyorsunuz aynı zamanda İrem Helvacıoğlu LC Waikiki'nin de yüzü. Üzerimdeki LC Waikiki'nin aynısını buldum. Altındaki pantolon bende H&M'e ait ama İrem'inkine gerçekten çok benziyor renk ve model olarak. Ayakkabılarımız da neredeyse birebir. O da rugan bir birazcık daha sivri burun bir stiletto giymiş. Benimki birazcık daha yuvarlak burun ama topuk boyu ve hani model olarak aslına bakarsanız aynı. Genel görünüm olarak zaten hani kotu giyerim. Zaten çok sevdiğim kotum. Lacivert kotu her zaman çok sevmişimdir. Üzerimdeki bluz da bence çok tatlı. Günlük kullanım için çok güzel. Bir tek hani altına ben böyle bir görünümün rugan ayakkabı giymezdim diye düşünüyorum. Ya hani bir sandalet giyerdim ya da hani babet tarzı belki bir şey giyebilirdim ama kesinlikle rugan bir stiletto giymezdim. Ama tabii ki İrem çok güzel olduğu için her zaman olduğu gibi ne giyse çok yakışmış. Ama gerçekten bu görünüm tam oldu. Saç renklerimiz de göz renklerimiz de çok benzediği için doğruyu söylemem gerekirse yan yana fotoğrafları koyduğumda ben de kendimi İrem'e çok ama çok benzettim.
don't care what they say, too late anyway. Why do I need to be good all the time? Yeah, it gets when I'm in a bad.
Evet, videonun sonuna geldik. Gerçekten benim için her zaman olduğu gibi çok ama çok keyif aldığım bir video oldu. Bence bu sefer sizlerin de isteğiyle koyduğumuz isimler de çok güzel oldu. Hem Türkler var hem yabancılar var. Böyle tatlı bir karma oldu. Sizin en favori kopyaladığım ünlü kim oldu? Siz, yani size göre, konuşamadım size göre. <laughs> İrem Helvacıoğlu'nu mu sevdiniz, Dua Lipa'yı mı sevdiniz, işte Ebru Şahin'i mi sevdiniz? Lütfen yorumlara yazın, gerçekten çok merak ettim. Aynı zamanda tabii ki bu seri çok beğenildiği için gördüğüm kadarıyla herkes tarafından bunun her zaman olduğu gibi devamı gelecek. Tabii ki dedim ya 4 tane yaptık, neden 5.'si 6.'sı olmasın? İstediğiniz ünlüleri yine bana yazarsanız ben de sizlerin sayesinde bir sürü yeni oyuncuyla tanışmış oluyorum böylece. Onları lütfen yazmayı unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Ve söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. İki farklı yorumunuzu bekliyorum. Bir, en çok hangisini beğendiniz? İki, başka hangi ünlüler olsun? Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.